Özetle bunlar iddiasız. Makul fiyatlı ufak evler. Bodrum'da şirin bir balıkçı kulübem olsun diyenler yat kulübümüzün oyun odasına geçip ekibimize elli bin dolar kapora karşılığında evlerini ayırtabilirler. <laughs> Rastgele diyorum.
Ben, ben. Önce ben gördüm sevgilim. Hemen gidip bir tane alıyorum. <laughs>
Aa ya seksen metrekare bana yetmez ki. Yeni yaptırdığım villanın dolap odasından biraz büyük.
Bünyamin'cim, fiyat o gün dediğin gibi mi?
Tabii tabii bir milyon dolar. Zaten fiyatları makul tuttu ki çabuk bitsin diye. Yani şu an hepiniz bir milyoncudan alıyorsunuz. <laughs>
Bir milyon mu? Tanesi mi?
Bana öndekilerden iki tane ayır. İçkimi bitireyim, kaporayı vereyim.
Ee, iki tanesi iki milyon oluyor ama.
Bünyamin'ciğim ben de istiyorum çocuklara birer tane.
Tabii tabii size üç adet ayırdım zaten. Yalnız böyle bazı uyanıklar önden kapora vermeye falan koşuyor. Geç kalan kaybeder sevgili dostlar. <laughs>
Vay be. O kadar para nasıl kazanılır abi? Biz de üç kuruş için sabaha kadar ter dökelim ya. Ha? Ne diyorsun abi? Wow! Adaletin bu mu dünya? Olsun. Helal para olsun, az olsun. Sonuçta gece yastığa kafamı koyunca rahat uyuyorum ya, o bana yeter. En büyük zenginlik, <laughs> zenginliğin dibi.
Şampanya.
Eyvallah. <clears throat>
Tatlı bir balıkçı kulübem oldu. Artık Bodrum'da bol bol deniz kızı avlayacağım. <laughs>
Abi kaç para o kulübeler sen biliyor musun?
Hap kadar yer yahu. Yüz bindir diye düşündüm mantıken. Yarısı şimdi, yarısı iş bitince işte. elli bin dolar kartla ödedim. Bir hafta sonra da öteki elli bin dolar <laughs> aldı.
Çağatay abi, evlerin tanesi bir milyon abi.
Tane kaç? Milyon. Milyon neydi yahu? Milyar mı demek istiyorsun? Bir milyar... Milyondan sıfırlar atılmadı mı? Türk lirası ne kadar karışık tanrım! Yüz bin Y T L milyon muydu? Milyor muydu? Trilyor neydi? Milyon demek bin Y T L mi demekti? Lütfen evet de. Y T L bitti miydi yoksa ben mi bittim?
Sen bittin abi. Hatta tedavülden kaldırıldın. Evlerin tanesi bir milyon T L bile değil, bir milyon dolar.
Ne yapıyorsun?
Bünyamin, Bodrum'da seksen metrekareye bir milyon dolar olur mu ya?
<laughs> Haklısın dostum, olmaz tabii ama biz bu projede kârdan çok prestije önem verdiğimiz için fiyatları özellikle düşük tuttuk. Teknemle ilgilenmeliyim. Çok zor bir gün geçirdi yazık. Görüşürüz. Özle Bünyamin'i.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Var. Aşk da var.